Biraz şuraya geçeyim. Ay burası çok sıkıcı oldu. Şu tepeye uçayım bari. Öf, burası da çok sıkıcı. Öf, ne yapsam ya, daha yeni uyandım. En iyisi kankamı aramak.
Kocaeli'nin Gebze ilçesinde gönüllü gençler Üçerler'in gelişi doğrultusunda cami temizliği yaptı.
Kesinlikle kankamı arayayım. Arayayım, o da gelsin.
Gönüllü öğrencilerimizi velilerin de
Alo.
manevi değerlerle
Alo.
bugün getirmiş olduk. Milli Eğitim ve Gençlik ve Spor Bakanlıkları ve Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından 5 yıldır düzenlenen Camiye Duyarlıyım, Değerlerime Sahip Çıkıyorum projesi kapsamında 1523 ilçede inşa edilen cami ve külliyede temizlik çalışması yürütüldü.
Kanka sen esniyor musun? Ay ben mi? Evet. Daha yeni mi uyandım? Ha. Benim de çok canım sıkıldı. Seni çağırayım dedim. Bugün bizim eve gelir misin?
Değerlerine bağlı camilerine, tarihine, kültürüne bağlı diğer faaliyet yapıyoruz.
Hı? Kanka hiç sorma. Çok uykum var. Ya kanka ya lütfen bugün gel.
Dayanışma örneği sergileyen gençler dezenfeksiyon çalışmasıyla da camilerde en küçük noktaya kadar temizlik yapıyor.
Kanka ya gel. Üf, tamam kanka geliyorum.
Mahallelere, mahallelerden kente, yaylarak iklimini yaymak, denize akılan bir taşın oluşturduğu halkalar yaygınlaştırılması aslında amaçlıdır.
Bye. Bye. Bu arada arkadaşlar ben kankam diyorum ya.
İbadethanelerin temizlenmesi için gönüllü çalışma yapan gönüllü gençler örnek davranışlarıyla takdir topladı.
Bu arada o da gerçek YouTuber kankam benim. Onun karakterini yaptım. İsmi ne? Söylüyorum. İsmi Lara Sin.
Plaklar her zaman ambalajında durmalı.
İsmini Lara Sin koydu.
Ambalajda durmazsa
Yani Lara Sin Toca koydu arkadaşlar.
Aydın'ın Efeler ilçesinde yaşayan 65 yaşındaki Mülayim Parlak, yıllardır biriktirdiği yaklaşık 5000 plağı evinde özenle muhafaza ediyor.
İstiyorsanız bakarsınız. Yoksa o da YouTuber.
Envanter
Yani ama videosu yok pek. Öf ya, kankam birazdan gelir. Ben şöyle biraz gezineyim.
14-15 yaşındayken Koçarlı ilçesinde
Gezinmek de çok kötü ki.
Plak almaya başladı. Eline geçen harçlıklarının bir kısmını plaklar için ayırdı.
Aa! Ay. Gir. Merhaba kanka.
Bugün sayısı 5000'e ulaşan plaklarını evinin bir odasında muhafaza eden Parlak'ta
Ana. Ay hoş geldin.
Orhan Gencebay, Bülent Ersoy,
Lara. Normalde senin ismin Lara'ydı değil mi?
her çıkan
Lara Toca. Merhabalar. Hoş geldin. Pijamalarınla gelmişsin. Vallahi pijamalarımla gelesim geldi. Ne yapayım? Ay canım kankam benim.
Odasındaki iki pikabı kullanıyor, plaklarını dinlerken adeta
Hadi gel geçelim bugün. Ne yapsak? Ay bilmem ki. Ay ben de bilmem ki ya. Ne yapsak?
Mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi Sevmeyi bilendir.
Ne yapsak Lara? Ben ne bileyim ya. Kanka sen beni çağırdın ya.
Bu işi anlamlı.
Senin bilmen lazım.
Ki
Hep kanka ya. Hep de ben karar veriyorum bizim eve geldiğinizde. Olsun kanka, bu sefer de sen karar ver istiyorum.
Koleksiyonu bakımını, temizliğini kendisinin yaptığı satmayı hiçbir zaman düşünmüyor.
Ha iyi, tamam hadi.
Oğluna ve kızına miras bırakmak istiyor.
Gel gidelim.
Bunun için güneş görmeyen ama hava alan bir ortama ihtiyaç var. O yüzden daha çok
Gel biraz yemek yiyelim. Tamam, ne yiyeceğiz? Ay şunu şöyle koyalım. Ne yiyelim?
Yuvalarını balkonlarına aldı.
Bilmem ya, abur cubur falan var mı?
Ev sahibinin misafirperverliğinden memnun kaldılar.
Dur kanka bakayım. Kanka abur cubur kalmamış.
Bir çift konuk Ekilioğlu'nun evinin balkonuna geldi.
Mecbur yemek yapmak zorundayım.
Cama
Bak şöyle bir yemek var. Dün almıştık, daha çok güzel. Tamam, onu yiyebiliriz. Kanka ilk gelmişsin.
Akşamlar geliyorlar, oturuyorlar. Ekilioğlu ailesi misafirleri rahatsız olmasın diye balkon camını kapatmayı Bereket getirdiklerine inanıyoruz insanlarda.
Ben böleceğim sana. Biraz dursam. Dur kanka, nerede bizim tabaklar?
Gibi çıkarlar, akşam 4-5 ya da 6-7 gibi geliyorlar.
Tabaklar nerede?
Böyle bir saat.
Neyse kanka, ben sana bu tabağı vereyim.
4 aydır böyle. Annesinin isteği üzerine başladı.
Aa kankacığım sen iç.
Kanalını sepet üreterek keşfetti.
Ay teşekkürler. Şey değil kanka.
Ordu'nun Kumluca ilçesinde yaşayan 88 yaşındaki Haki Atasever, 10 yaşında fındık dallarıyla öğrendiği sepet örme işini halen devam ettiriyor.
Sen yemeyecek mi? Yok ben yemem. Ay teşekkürler kankacığım. Ay bir şey.
10 yaşında yapıyordum bunu gençlikte.
Ay içecek de çok tatlıymış. Çok güzel. Vallahi içeceği çok sevdim. Evet ben kendi ellerimle yaptım. Kanka senin ellerinden de bal çıkar zaten ya.
Atasever yıllarca inşaat sektöründe çalıştı. Ancak boş zamanlarında sepet örmeye devam etti.
Ay kankişim benim.
Öyle öyle inşaata başladık. Çok evvel.
Sen de iyi ki YouTuber olmuşsun. Seni de YouTube'da gözüktürelim.
40 sene inşaat çalıştım tam 40 sene.
Ya.
Emekli kaldım, daha yapamam.
<laughs>
Bilemedim. Tamam, vazgeçtim.
Sana bir şey söyleyeyim mi kanka?
Böyle sepet yapmaya ayrıldım.
Ne söyleyeceksin?
Yaşı ilerleyince inşaatta çalışamayan Atasever, evinin yanına kurduğu atölyede plastik malzemelerden sepet örüyor.
Yemeğini ye. Ben bu kadar yedim kanka. Zaten bitti. Sen ne söyleyeceksin? Çok merak ettim.
Geçen yıllara göre sepetleri yavaş ördüğünü söyleyen Atasever, örmesi kolay olduğu için artık fındık ağacı yerine plastik malzemeye yöneldi.
O yüzden öyle yedim. Ne söyleyeceğim? Kanka ya havuza mı girsek? Tamam.
Fındık çubuğu işi bitti.
Ben mayo giymedim ama.
Yapamıyor. Plastik
Ben sana mayonu giydiririm.
sürdüm bunu plastikten yaptım.
Ne mayosu ya?
Baktım yapamıyorum yapamıyorum.
Kanka ne mayosu?
Ancak gün geçtikçe sepetlere talep azaldı.
<laughs> Gel kanka.
4 senedir alan yok orada.
Kanka ya.
3 4 sene yapılmış sepet var.
Gel.
Yine de devam ediyor. Devam edeceğim. Başka bir şey yok.
Kanka.
Sabahleyin kalkıyorum.
Öyle söyleme.
Kanka ya ne diyeceksin? Onu söyle yani, ne göstereceğim onu söyle.
Vazgeçecekler, mecbur kalacaklar da karşı karşıya olduğumuz şeyi
Kanka gel gel. Şurada bir şey gördüm. Bir örümcek var sanırım.
Yani Çin'le 6 milyar dolarlık ticaret yapıyorsunuz konteynerlarla, 1,3 milyar dolarlık ayaklarının üstünde durmaya çalışan küçük alışveriş kendi üretim bandına daha hesaplı bir şeyler bularak hassasiyetiyle
İyi. <laughs> Kanka. Ya kanka ne yapıyorsun ya? Uza beni neden atıyorsun? <laughs> Sen de kıyafetinle gireceksin.
Nizama, sisteme uyanın canını okuyor. İstisna olan yaşadı, tekel olan yaşadı, kartel olan yaşadı. Fiyatı belirlemek için kar bağıran yaşadı.
Bir dakika.
Sesi çıkmayan, kurala uyan, bu şartlarda bile hayatını idame ettirmek için kendi helal kazancıyla makul yaşamaya çalışanın canı çıktı. Yani şimdi size zaten vergiyle yeteri kadar yük
Bir eğlenceye bakalım dedik.
bir şey alırsanız bir tane de bize alacaksınız. Yurt dışından ne alırsanız bir tane de bize alacaksınız. Çözüme bakın. Birisi bize Allah rızası için açıklasın.
Ben hazır.
Bu kararından sonra
Ben çıkıyorum.
Türkiye'de bundan daha ucuz imalat yapılan birisi Allah rızası
Oh, kanka. Beni bıraktın bir de. Aa, kanka üşüme gel.
Efendim, ekranlarına hoş geldiniz. Bu saat diliminde de yeni gelişmelerle karşınızdayız. İran'da 17 gündür süren hükümet karşıtı gösteriler nedeniyle can kaybı hızla artıyor.
Ne yapalım? Yani bilmem ki.
ABD Başkanı Trump, İran yönetimini bir kez daha tehdit etti.
Gel biraz böyle
Kurumlarının basın çağrısı yaptı. İran olası bir muharebe misilleme yapacaklarını duyurdu.
oynayalım, eğlenelim.
Türkiye ise istikrarın yeniden sağlanması adına diplomatik çabalarını sürdürüyor.
Yine bir şampanya. Dün 3 milyon 700 almıştık. Bugün 6 milyon 400 aldık.
Amerikan Başkanı Trump'tan isyan çağrısı geldi.
İki günde iki şampanya. Yarın da geliyorum.
Hava savunma sistemleri aktif hale getirildi.
Yarın 10 milyona talip. Yarın da gideceğiz.
Dünyanın gözü ölü sayısının hızla arttığı İran'da.
6 milyon 400.
İnsan hakları kuruluşları verilerine göre İran'da 2 haftayı aşkın süren gösteriler nedeniyle hayatını kaybeden sayısı
Ya kanka sen kazandın bu turda ya. Keşke ben kazansaydım. Ya kanka.
Çok emek verdik ama o yüzden kazandık.
2500'ü aştı. 18 binden fazla eylemci de
İbrahim Bey.
Neyse.
gözaltına alındı.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bugün çok eğlenceli oldu.
Yine bir şampanya.
Neyse ki sıkılmadım, değil mi?
Başkent Tahran ve Urmiye'de eylemler devam ederken İsfahan'da bir